Ordu ili Mesudiye ilçesi Beşbüyük köyünde dünyaya geldim. 12 yaşına kadar köyde yaşadım. Ondan sonra da İstanbul'a, işte ilkokulu köyde bitirdikten sonra İstanbul'a okumak için geldim. İşte geldiğim zaman bir sene abimin yanında kaldım. Daha sonra ailece taşındık. Ondan sonra da işte burada ortaokula gittik. İstanbul'da yaşamaya başladık Beykoz'da. Köydeki hayatım işte Anadolu köyü, kıraç bir köy. İşte hayvancılık yapılıyor. Buğday, arpa vesaire reçberlik işleri oluyor. Orada da o işlerle uğraştık. Çocuktuk ama yine de işte aileye katkıda bulunuyorduk. İşte 1971 yılında köyün yarısı yandı. Yandığı zaman işte babamız gurbete geldi. Ekonomik olarak belli sıkıntılar yaşayınca biz de çocuk olarak aileye katkıda bulunmaya çalıştık. İşte reçberlikte yardımcı olmaya çalıştık. İşte çobanlık yaptık falan vesaire. Böyle bir yaşantımız oldu köyde. Beykoz'da işte Ziya Ünsal Ortaokulu'na gittim. 3 yıl ortaokulda okuduk. Tabii ortaokula giderken de yazın işte çeşitli işlerde çalışıyorduk. Aile bütçesinde katkıda bulunmak için. Daha sonra ortaokulu bitirdikten sonra bir inşaat firmasına girdim. Ortaokul diplomasını almadan çalışmaya başladık. Daha sonra da herhalde aile bütçesinde bizim katkımıza ihtiyaç olduğu için okumayı da bıraktık. Aslında başarılı bir öğrenciydim ama iş hayatına işte 1979'da inşaat firmasında çalışmaya başladım. Daha sonra o firmada 2 yıl çalıştıktan sonra firmanın işi bitti. İnşaat işiydi.
Deri ve Kundura fabrikasını dediler ki işçi alacak. İşte oraya girdik. İşte 8 ay bir kurs gördük. 8 ayın sonunda bizi işe almadılar. İşe almayınca dediler ki daha sonra alacağız. İşte biz orada inşaat işine başladık. İnşaatta da tabii biz işte amele, usta falan derken kısa sürede biz tabii kalfa olduk. İşlerimiz gayet iyi olmaya başladı. Daha sonra Kundura'dan bizi çağırdılar. Dediler ki gelin sizi alacağız. Ben de tabii piyasada çok iyi de para kazanmaya başlamıştık. Ustalık, kalfalık yaptığımız için. Beykoz'da da o zaman işte yeni gelişmekte olan bir yer. İşte gecekondu statüsünde yapılan evler vardı ama işte bunlar tabii betonarma yapılan evler. Yeni çok da talep vardı. Kaçak yapılar oluyordu o zaman. Şu andaki gibi değil tabii. İmarlı, iskanlı vesaire değil. Orada çalışmaya başladık. Ondan sonra iş hayatında tekrar bir firmaya girdim çalışmaya. Daha sonra işte Umur yerinde, askeriyede Boğaz Komutanlığı, Anadolu Kabağı'nda Boğaz Komutanlığı binasının yanında Karaharekat binasını yaptık. İşte o sıra askerlik sürecim geldi. Askerlikle ilgili dediler muayeneye olduk. O arada bizim müteahhit Çatı İnşaat Kolektif Şirketi var. Dedi ki işte 104 daire bir inşaat var. Orayı sana vereyim sen yap dedi. Tabii ben 18 yaşında taşeron olarak iş yapmaya başladım. O firmada beni tutunca ben dedim ki askere gideceğim kardeşim, ben bu işi yapamam. Yani işte yaşımız işte 20'ye geliyor. Ya dedi bedelli çıkıyor dedi. Rahmetli Özal işte 1984'te bedelli askerlik çıkartıyordu. Dedi ki seni bedelli yaparız. Tabii biz bedelli yaparız şeyine kapıldık. İnşaata başladık. O arada tabii ortaokul mezunusun. Bedelli askerlik yapma şansın yok. İnşaatı belli bir safhaya getirdik işi. Bu sefer askerlik zamanım geldi. Bu sefer mecburen askerliği tehir ettik. Gayri resmi erteledik diyelim, kaçtık diyelim. İnşaatı bitirene kadar askere gitmedik. Ondan sonra gittik askere teslim olduk. O zaman komşuluk ilişkileri falan iyiydi. İşte belli işler yaparken komşular imece usulü birbirine yardım ederdi. Hakikaten komşuluğumuz köyde birbirlerine güvenilirdi. Ama açıkçası şunu da söyleyeyim. Şanslı biriyim. İstanbul Beykoz'a geldik. Beykoz'da çocukluğumun bir kısmı da tabii burada geçti. Burada da olay yaşadık. Burada da komşularımızla hakikaten çok iyi, çok iyi ilişkilerimiz var. Birbirimize güvenimiz tam. Aslında Beykoz küçük bir Anadolu şehri gibi ve burayı da biz köyümüz gibi sevdik. Köy zaten burada da mahallemizde genelde işte kendi akrabalarımız var, Sivaslı komşularımız var, Giresunlar falan. Bir köy gibiyiz. Hakikaten köydeki şeyi de açıkçası aratmıyor yani. Burada da komşularımızdan çok iyiyiz yani. İşte kimin bir ihtiyacı olsa birbirinden desteksiz isteyebilir, birbirine yardımcı olabilir. Yani işte bir Ramazan'da işte köyde nasıl iftara gidiyorsanız komşuya köyde, burada da biz genelde onu uyguluyoruz yani böyle çocukluğumuza böyle geçti. Beykoz'dayız. Beykoz'a bakıyoruz. Beykoz'daki çocuklar da iyi yani çok şükür kendi oğlum var 18 yaşında, çok da iyi. Ama tabii bizim zamanımızda yokluk olduğu için her birey çalışmak zorundaydı. İşte dağdan, bahçenin kenarındaki odunları getirmekten tutun, işte ne bileyim ben koyunun, kuzunun peşinde oluyordu. Tabii şimdiki çocuklar için böyle bir şey söz konusu değil. Onlar daha çok işte bilim çağı mı deniyor, ne deniyorsa artık okumak zorunluluğu var tabii ki haklı olarak. İşte onlar genelde okulla bilmem neyle. Şimdi zaten bir de cep telefonu çıktı artık. İşte çocukların ellerinde bir cep telefonuyla vakitlerini onlar öyle geçiriyor. 12 yaşında Beykoz'a geldim ama ya inanır mısınız şu anda bulunduğum Beykoz Merkez Mahallesi'nin mahallesindeyiz. Yaklaşık merkeze de 1,5 kilometre mesafedeyiz ama yani o zaman burası hakikaten bir köy gibiydi. Yani yolu, suyu, elektriği olmayan, elektrik işte son zamanda gelmişti veya o gelmişti ama su yoktu. Evimizde su yoktu. İşte yolumuz toprak yoldu, kanal yoktu. Hakikaten zor şartlarda ama insanlar şeydi, Beykoz o zaman işte işçi şehri gibi, işte kundura fabrikası, tekel, şişecam falan var. İnsanlar buraya yerleşmiş ama gelişmemiş bir yerde. Tabii şimdi ona nazaran Beykoz İstanbul'un veya Türkiye'nin elit bir şehri. Şu anda mesela işte Kavacık falan çok gelişti tabii. Sineması, osu busu veya hastanemiz falan gayet iyi. Beykoz Çayırı zaten başı başına bir güzel bir yerdi. İnşallah şu son çayır projesiyle de daha iyi olacağı inancındayız.
Beykoz işte deniziyle, dalyanıyla çok güzel bir yer. İşte Avrampaşa Korusu diyorduk eskiden. Şimdi Beykoz Korusu, Kaymak Donduran. İşte biz Kaymak Donduran'da kestane toplamaya giderdik ya, çocukken toplanırdık mahalledekilerle beraber. Kestane toplamaya giderdik. Beykoz işte eski oranla tabii çok gelişti. İşte imarın olmaması belki çoğu tarafından dezavantaj olarak gözüküyor ama aslında imarın da sınır olması Beykoz'un bozulmasını önledi. Beykoz'un eski haliyle korunmasını önledi. O da bir şans diyebiliriz. Tabii iş hayatına başladığımız zaman çok erken başladık. Ben hayalim para kazanmaktan ziyade mesleği öğrenmekti. İnşaat tabii bir şey, eser meydana getiriyorsunuz ya. Yani bir toprak, bir bahçe, buraya bir bina yapıyorsunuz ve burada insanlar yaşıyor. Orada para kazanmak tabii gerekli ama asıl hedefim de bu işi en iyisini öğrenmekti. Onun için de mesleğimde paraya bakmadım. Mesleğimi severek yaptım. Beykoz'un geçmişiyle bugün arasında, yani şimdi şöyle açıkçası biz tabii Beykoz'da ikamet ediyoruz, yaşıyoruz ama işimiz gereği de çok da dışarıda oluyoruz, il dışında oluyoruz, Beykoz'un dışında oluyoruz. Beykoz Belediyesi'nin o karşısındaki sahil falan hakikaten çok güzel oldu. Ondan sonra işte sosyal tesisleri. Beykoz eskiden de safiye bir yerdi, güzel bir yerdi. Şimdi de güzel bir yer. Tabii 1984 öncesi belediyecilik daha zayıftı. Tabii ilk belediye başkanı Ali Zengin'le beraber başladı. Gençlerimize tabii önerim şu olacak. Bir sefer işte mazisini bilmesi lazım, tarihini bilmesi lazım. Yani biz işte maalesef tarihimize iyi gözle bakılmadı, öyle öğretilmedi. Tarihimizi bir şey olarak gördü gençler, yani kötü olarak gördü. Halbuki öyle değil. Biz işte geçmişimize de sahip çıkacağız. Geleceğe de ona göre yön vereceğiz. Gençler tabii bir ahlaklı, dürüst olması tabii kaçınılmaz en büyük şey. Büyüklerine saygılı, küçüklerine sevmesi lazım. Başarılı olmaları lazım, çok çalışmaları lazım, kanaatkar olmaları lazım. Böyle yani gençlere önerim böyle.
Vallahi şimdi Beykoz'da yaşıyor olmaktan çok memnunum, çok mutluyum. Yani kendimi de ayrıcalıklı hissediyorum Beykoz'da olmaktan dolayı.